Herkese selam arkadaşlar. Ben Gizem, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar başıma gelmeyen kalmadı. Tam saklanbaç videosunu neden çekmiyorsunuz diyorsunuz. Arkadaşlar çekiyordum. Hatta gelenler bilir, gelenler oldu bayağı. Bir 5-6 kişi, belki daha fazla kişi gelmişti. Neyse arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. Tam videoyu açacakken telefonum ekranı birden karardı ve çöktü. Bir daha açılmadı. 2 gündür tamirde, hala bir haber yok arkadaşlar. Ben de dün yeni telefon aldım zaten. Arkadaşlar daha şeyi var. Eski hesabımın şifresini unuttuğum için eski hesabımı geri alamadım. Nereden bakın tabii 380-370 Robux boşa gitti. İşte arkadaşlar öyle. Yeni hesabım bu arkadaşlar. Robux alacağım. Yeni hesabımı hemen size söyleyeyim. Gizem Attire Gizemli 5. Öbür hesabımda istekleri kabul edemiyordum arkadaşlar. Çok doluydu. Herkes istek attığı için kabul edemiyordum. Nereden bakırsa iki yer falan boştu. Şu an boş arkadaşlar. 10 friendim var. Görüyorsunuz şurada. İstek atabilirsiniz yani arkadaşlar. Kabul ederim. Saklambaç videosu ne zaman peki? En heyecanlı soru. Saklambaç videosu yarın. Yani 26 Temmuz. Bir dakika lan, bugün benim babamın doğum günüymüş. <laughs> Yeni öğrendim arkadaşlar. Biliyordum da unutmuşum. 26 Temmuz derken öğrendim. Neyse arkadaşlar, 26 Temmuz yani yarın saat 5'te. Bak bu sefer kesin çekiyoruz. Saat 5'te herkes gelsin. İstek de atın bana. İstek atanlarını anca video çekebilirim. Herkes gelsin arkadaşlar. Çok güzel bir video olacağına eminim. Saat 5'te yani 17.00'da. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Başka? Şöyle saklambaçın konusu, bir ev tutacağız. Orada saklanacaksınız. Bir 10-11 ne kadar kişi gelirse işte son kalan kazanacak. Son kalana büyük ödül var arkadaşlar. Robux, başka bir şey, kıyafet falan hediye, daha bir sürü şey. Bu sürpriz olacak arkadaşlar. Tahmininizi yazın. Sizce son kalana ne ödül vereceğim ben? Çok güzel bir ödül vereceğim arkadaşlar. Onun için yani 17.00'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.